Evet sevgili arkadaşlar, epeydir hakem operasyonları, işte hakemler, iddia, şike bunlar konuşulurken biz epeydir düşünüyorduk ya bu hakemler bize operasyon yapmaz oldular. Demek ki bu operasyonlardan bayağı korktular diye. Bugün hakemler dediler ki devletten de büyüğüz, hukuktan da büyüğüz, herkesten de büyüğüz. Biz istediğimizi yaparız. Kimse de bizim at koşturduğumuza engel olamaz diyor. Yani bugün bir hodri meydan çekildi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam yani puan kaybında hakeme, işte iyi oldu muydu Tedesco'ya, işte şöyle oldu muydu buraya, hiçbir alakası yok. Hiçbir şekilde hiçbir alakası yok. Ben şunu kendi çapımdan söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi istatistiği ekrana versem diyeceksiniz ki Fenerbahçe gayet iyi. Sonuç Fenerbahçe 2-0 geride. Niye? Çünkü bir tane maçın orta hakemi var. Bu orta hakemin, yani orul orul operasyon çocuğunun yönetmiş olduğu karşılaşma. Yani ilk 45 dakikada operasyon çocuğu Çağdaş Altay, yani operasyon çocuğunun performansını nasıl buldunuz? Başka hiçbir açıklaması yok. Ya kardeşim, Galatasaray'ın eksikleri var diye Fenerbahçe'ye puan kaybettirmeye çalışmak Allahsızlıktır. Ben hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Sen git arabanda yat, tamam mı? O arabanı da al, dür, bük. Ne yapıyorsan yap, tamam. Burada maçın öncesinde geliyorsunuz. Ya Fenerbahçe şöyle yenilir, böyle yenilir. Şunu yapar, bunu yapar. Fenerbahçe kazandı mıydı? Topuklayıp gidiyorsunuz. Fenerbahçe'nin olumsuz herhangi bir durumunda buraya gelip burada Fenerbahçelilik taslıyorsunuz. Siz Fenerbahçeli falan değilsiniz. Önce ben onu söyleyeyim. Siz gram Fenerbahçeli değilsiniz. Siz bu takımın asalaklarısınız. Siz bu takımın virüs hücresisiniz. Bak siz bu takımın virüs hücresisiniz. Siz bu takımın var ya belası sizsiniz. Gözünün önünde yapılan faule devam de. Rize Spor'dan hiç kimse sarı kart yemedi. Ayağa bastı sarı kart yemedi. Bir şey yaptı sarı kart yemedi. Herhalde ırzına geçse yine sarı kart yemeyecek. Ya ırzına geçseler Fenerbahçe futbolcuna yine sarı kart yemeyecekler. Böyle bir karşılaşma oynuyoruz. Bak ben demiştim. İyi, aferin size. Kına yakın. Tamam mı? Bir tarafınıza kına yakın. Hatta siz kına yakarken çağırın çevrenizdeki şeyleri falan hepsini şey yapın. Ya karşılaşma başlamış. 6. dakika Alisov'dan gol yemişiz. Çıkarken Fred'in kaptırdığı topun dönüşü sağdan bir orta ve gol. Şimdi kimseyi övmeyeceğiz. Bir kişiyi översek iyi oynadı diye kötü oynadığında WhatsApp grubunda üstüme saldırıyorlar. O yüzden kimseyi övmeyeceğim.
Kimseyi övmeyeceğim çünkü çok seviyorlar. Fenerbahçe futbolcusunun ana avradına sövmeyi, Fenerbahçe futbolcusuna karısına kızına sövmeyi çok seviyorlar. Çok sevsinler. Böyle devam etsinler. Ya Fred'e yapılan net bir faul. Yani futbol oyun kuralları gereği net bir faul. Net. Yani bunun lamıcımı hiçbir şey yok. Net bir faul. Hatta bu faulleştirmeyi hani kategori böyle karikatürize etmişler. Karikatür şeklinde. Net bir şekilde dirsekle müdahale var. Elle müdahale var. Vuruyor ki bu açıdan daha vurduğu tam belli olmamasına rağmen. Vuruyor. Senin futbolcuna faul yapıp gol atıyorlar. Sen de çıkıyorsun Fred'in anasını avradını diyorsun. O zaman bir millet de sizin ananızı avradınızı. Ya böyle bir saçmalık var mı? Boğazına vuruyor ya. Resmen vuruyor. Hadi diyeceksin ki Mustafa hocam işte sen Fenerbahçelisin. Fenerbahçeli olduğun için. Elle yüzüne müdahale var. Ya faul iptal kararı gelebilir dedim, gelmedi. 12 numara faul var diyor. Eyvallah, kabul. Şimdi Rizespor'un gol öncesinde Fred'e faul var mı? Hemen anketini yapayım. Dur. Hani diyeceksiniz ki Mustafa hocam sen Fenerbahçelisin. Sen işte dersin ki tabii ki faul. Tamam, başkasına ele alayım arkadaşlar. Ahmet Çakar, Fred boynundan tutulup itiliyor. Net bir faul. Ya net bir faul. Mark Clattenburg, Rizesporlu orta saha oyuncusunun kolunun Fred'in önüne uzattığını, yüzüne temas ettiğini net bir şekilde görüyorsunuz. Bu nedenle faul verilmesi gerekir diyor. Not, yani not, faul verilmesi için, VAR'ın devreye girmesi için yüze temas olması lazım. Yüze temas da var. Bak yüze temas var. Her şey var. Sonuç Fred'e yapılan faul verilmedi. Tamam. Hadi ben bu faulü yok kabul edeyim. Şimdi eleştirelim. Çıkarken kaptırıyoruz. Asensio önde. Kerem önde. Sol kanatta kim o önde baskıyı yapan? Levent Mercan önde kalıyor çünkü ofansif bek. Biz atağa çıkıyoruz o anda. Açılmış sola doğru öne çıkması lazım. Levent Mercan ortaya açtırıyor. Oosterwolde önde kalıyor. Skriniar bir adım öne. Mert Müldür bir adım öne giderken gol oluyor. Yani burada illa bir hatalı var, suçlu var. Hata suçlu yok. Öne çıkarken kaptırdığımız topta yakalandık ve bu şekilde golü yedik. Yani toplu bir şekilde birden fazla hata var. Ama sen çıkıp da ya Mert Müldür hatalı, Skriniar hatalı, öbür hata, Ederson hatalı. Ya niye hata arıyorsunuz? Hatanın büyüğü orada. Hadi diyeceksin ki bu. Ben şunu söyleyeyim. Kafalar derbide olursa Fred çıkarken evet temas var. Çoğu takıma da faul verilir. Bu Galatasaray olsaydı buna faul vermeseydi hakemin bugün kariyeri bittiydi. Bu Trabzonspor olsa bu gol verilseydi bugün bu hakemin kariyeri bittiydi.
Akıllıca hareket etmen lazım. Jhon Duran da Jhon Duran. Yırtınıyorsunuz Jhon Duran. Ya bir durun diyorum. En Nesyri tamam haklısınız kötü ama kıpır kıpır önde baskı yapıyor, geriye geliyor, bir şey yapıyor. Atamasa da orada koridor oluşturuyor. Ya En Nesyri oynasın. En Nesyri çöp. Öbürü çöp. Beriki çöp. Ne kadar meraklısınız çöp ilan etmeye. Osimhen'in kaç maçtır golü yok mesela ligde. Çöp ilan eden var mı? Yok. Sakat hocam bu hafta oynamadık. Ya geçen hafta Kocaeli maçın. Ya bir geçin. Sürpriz bir şekilde golü yedik. Oosterwolde sarı yememek için çabalıyor. Çok salakça. Oosterwolde oynayacağına BK oynasaydı bari. Ya pozisyonları es geçiyor. Kabul. Eyvallah ama pozisyonlar es geçiliyor. Ha bütün bunlara çözüm bulmak lazım acilinden. Bak. Tamam al. Rizespor'a 4-1. Skor veren benim. Demek ki hatalı benim. Defolup gidebilirsin. Kadroyu ben çıkarttığım için, sahaya ben sürdüğüm için defolup gidebilirsin. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel de satıyorsunuz ya. Ne güzel de adam satıyorsunuz. Siz vatanınızı, ailenizi de böyle çabuk satıyor musunuz? Arkasında dolanıp dolanıp böyle bir cümle söylese de kötüye gidince hemen satsam diye. Bugün beni satan yarın ailesini de satar. Defolup gidebilirsiniz yani, sıkıntı yok. Maçın hakeminin yönetim tarzı. Fred'in elle oynadığını söylüyor pozisyonda. Şimdi Allahsız kitapsız derler adama. Dinsiz imansız derler adama. Hangi el? Nerenin eli? Evet, şutun çekildiği an. Bakın çarpma anı. Kol kapalı, el kapalı, sırtını dönmüş ki müdahale etmeyin diye yine karikatürize etmişler. Allahsız kitapsız diyeceğim. Buna frikik ver. Tamam dedim, biz buradan golü yeriz. Hayırlı olsun. Ya önümde videosu var. Sağ olsun yayıncı kuruluş her şeyimize telif attığı için veremiyoruz. Ya net bir şekilde bak, net bir şekilde videoda da belli. Net bir şekilde omzun üstüne şey yapıyor. Hadi omzu geçtim. FIBA ya İFAB diyor ki kol kısmı, yani formanın kol kısmına değerse bu el değildir diyor. Yani formanın kol kısmına değerse bu el değildir diyor. El değildir. Formanın kol kısmına geliyor. Hadi kamera bizi yanıltsın, açı bizi yanıltsın, her şey yanıltsın. Formanın kol kısmına geldiğinde %100 eminiz. En kötü ihtimal. Verdi üfürükten faulü. Verdi üfürükten frikiyi. John Duran'ın ayağına basıldı. Devam dedi. Sarı kart var orada. Ve derken 15. dakikada Laçi ile gol. Hakemin uydurduğu frikik, skor 2-0. Süper Lig'de ilk golünü bize atmış. Senin Çağdaş Altay. İnşallah hesapların yapay zekayla falan incelenir. Telefon görüşmelerin, mesajlaşmaların her şeyin incelenir. Galatasaray'la bağın, bağlantın ne varsa hepsi incelenir. O VAR'daki Özgür Yankaya Galatasaray gol atarken ayağını falan atmıştın ya. İnşallah onların da incelenir. İnşallah her şeyin incelenir. Tamam mı? Her şeyin incelenir. Skoru el birliğinin 2-0 yaptınız. Ya Fenerbahçe Rize deplasmanında evet aynı Beşiktaş maçında gibi kötü başladı. Kabul. Eyvallah kabul.
Şu Allah korkusu olmayan hakem, şu adalet yoksunu olan hakem Fred'e yapılana faul verdi, gol iptal edildi. İkinci saçmayı vermedi. Maç 0-0. Maç 0-0. 22 frikikte Kerem'in şutu kaleci son anda çeliyor. 25 top net pozisyon Jhon Duran gelen ara topunda iki rakibinden sıyrıldı, karşı karşıya kalecinin üstüne vurdu. 27 kornerde Jhon Duran'ın kafası üstten köşeden avuta gitti. Ahmet Çakar Rize'de hakem faciası yaşanıyor. İki golde ağır vahim hakem hataları var diyor. Yine 31 Kerem'in ceza sahası içi sol çapraza şutu savunmadan kornere gitti, direğe de çarpıyor. 34'te korner sonrası Fred'in sağ ayağıyla gelişine şutu çataldan kaleci çıkartıyor. Jhon Duran'ın ayağına müdahale var. Papanikolaou sarı yemesi lazım. Samet'in sarı yemesi lazım. Öbürünün sarı yemesi lazım yok. 45'te Nene'nin ceza sahası dışından şutu kaleci yatarak aldı. Yani iki tane hakem golü yedin. Elinden geleni yapıyorsun. Sonra diyorsun ki Mustafa Hocam sen nasıl böyle skor veriyorsun? Ben Çaykur Rizespor'un oynadığı futbolu biliyorum. Kapanacaklar, kontratakta çıkacaklar. Bu kadar basit. Yani bunu bilmemek imkansız. Fenerbahçe'nin normal şartlar altında bu takımdan gol yemeyip goller atması lazım. Normal şartlar altında. Ancak mecburi rotasyon yapıyor. Edson Alvarez gitti. Bakın orta sahada dikkat edin. Ne kadar sıkıntılı şey kalıyor. Yani orta sahada bak İsmail Fred sarkıyor. Sarkmıyor. Aslında İsmail Fred iyi kilit açıyor bak. Edson Alvarez fizikli oyuncu. Edson Alvarez fizikli oyuncu. Tamam mı? Edson Alvarez fizikli oyuncu. Onun dışında Fred de teknik oyuncu, taktik oyuncu, kilit açıcı oyuncu, paslarıyla. Hiç belli olmaz. Bu maçın ikinci yarısının kahramanı Fred de olabilir. Hiç belli olmaz. Kerem Aktürkoğlu, Nene. Şimdi mesela ben merak ediyorum. Niye epeydir Nene'ye sardıydınız? Geçen maç iki tane attı diye mi sustunuz? Hani bir maç Nene'ye sarıyorsunuz, bir maç. Fenerbahçe'nin böyle düşmanı varken size gerek yok. Tamam mı? Gerçekten size gerek yok. Sizin gibi düşman varken de Fenerbahçe'nin düşmana ihtiyacı yok. Ya Fred şapkadan çıktı 1. Levent şapkadan çıktı 2. Ha, gerçi Levent'i dönüşümlü oynatıyordu. Mert Müldür şapkadan çıktı 3. 3 başka. Jhon Duran şapkadan çıktı 4. Valla ikinci yarı kim girmeli kim çıkmalı? Ben şöyle bir düşünüyorum. Asensio düşüşte. Kilit açıcı olarak Asensio kalması lazım. Jhon Duran kaçırdığı goller var. Jhon Duran oyundan çıkartırsan En-Nesyri'ye zaten kimsenin güveni yok. İyice sıkıntı yaşarsın. Nene getiriyor. Kerem getiriyor. Burada büyük bir riske girmek lazım. İsmail Fred devam edip Asensio'yu çıkartıp En-Nesyri almak lazım. Ya 4-4-2'ye dönmek lazım. Savunma arkası koşuları vesaire. Ya ilk 15 dakika Fenerbahçe gol bulursa bu maç farklı geçer cümlesini kuran benim. İlk 15 dakika içinde Fenerbahçe 2-0 geriye düştü.
Yani bir bakın ya, verilen frikik kararına bakın. İlk yarıda 15 tane şut çekmiş Fenerbahçe. Golü bulamamış. Hani istatistik hiçbir şeydir, istatistik her şeydir diyorum ya ben çoğu zaman. İstatistik evet hiçbir şey ama istatistik her şey. Baktığın zaman sen istatistiksel olarak iyisin, hoşsun. Ama maçın hakemi diyor ki dur kardeşim, sen bu oyunda Galatasaray'ı Kadıköy'de rezil edersin. Bir de eksikleri var. İçinden çıkılmaz yaralar açarsın. Adamlar 2 gol atmış, 0.78 gol beklentisi. Toplam şut, isabetli şut, 6 tane isabetli şutum var. Buradan gol çıkartman lazım. İkinci yarı Allah Fenerbahçe'nin yar ve yardımcısı olsun. İçimizdeki hainlere inat yar ve yardımcısı olsun. Ben artık dışarıyı umursamıyorum. Ben Çağdaş Altay'ı umursamıyorum. Çağdaş Altay'ın anasını da bilmem, babasını da bilmem. Benim gözümde anası da belirsiz, babası da belirsiz. Ben ne bileyim, bilmiyorum, tanımıyorum. Direkten dönen şutun 1. Dedim ya size Kerem'in vurduğunda. Kaçan net pozisyon Jhon Duran'la 1. Rakip ceza sahasında topla buluşma şunu bunu. Skoru 2-1 yapsan ilk 45 dakika bitmeden her şey değişebilir. Yani yakaladığını atman lazım kardeşim. Bunun lamıcımı yok. Yakaladığını atman lazım. Yani biz düşmanız. Kardeşim bak, oynanan oyunu beğenmiyorum dersin. Eyvallah. Eyvallah kabul. Oynanan oyunu beğenmeyin kabul. Her şeye kabul. Eyvallah, başım gözüm üstüne. Peki merak ettiğim olay şu. Yani Fenerbahçe gol attı diyelim. Maçı şuradan 3-2 çevirdi diyelim. Mucizevi bir şey gerçekleşti. 7-2 maçı kazandı diyelim. Maç sonunda çıkıp ya ben devre arasında bir öküzlük ettim mi diyeceksiniz. Yoksa hocam ilk 45 dakikadaki oyuna göre ben konuştum mu diyeceksin. İlk 45 dakikadaki oyuna göre konuşmuyorsunuz ki. Skora göre konuşuyorsunuz. Yani sadece skora göre konuşuyorsunuz. Vallahi Allah Fenerbahçe'nin yar ve yardımcısı olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Yani neyse, maç başladı. Kendinize iyi bakın.